Günaydın baba. Annem yok mu?
Sabah erkenden çıktı. Şato şato gezip oy toplamaya gitti.
Ay acaba sonuçlar ne olacak?
Bilmiyorum.
Sihirli sabahlar, ben geldim.
Ha? Günaydın anne. Nasıl gitti?
Çok iyi gitti. Bütün perileri tek tek dolaşıp damadıma yaptığım iyiliği anlattım. Bana oy verirken bunu göz önünde bulunduracaklar.
Hırsa bak. Demek bu kadar ileri gittin.
Bir faniye iyilik yaptım. Böylece aday olma hakkını kazandım. Oy alabilmek için de perilerin aklını çelmek lazım. Ne yaparsın? Politika.
Fakat yine de son kararı Periliçe verecek değil mi anne?
<laughs> Ne o Eda? Sanki benim kazanmamı istemiyor gibisin.
Ha? Neyse saat kaçta yapılacak bu seçim?
Perihan şu anda şatoyu hazırlıyor. Saat 8'de oylama bitmiş olacak. Periliçe'nin huzuruna çıkacağız. Sahi Betüş'le sen de gelsene.
Olur olur da anne sen hala Perihan teyzeye aday olduğunu söylemedin değil mi?
Doğrusunu istersen söylemedim. <laughs> Oylama sırasında adaylığımı öğrenecek. Ay yüzünü görmek istiyorum. Hele bir de seçilirsem. Kala kalacak. <laughs>
Evet, Periliçemizin tahtı da hazır. Şimdi akşamı bekle bakalım Perihan. Bu göreve talip aday periler kimler acaba?
Biz geldik.
Aa, hoş geldiniz.
Nasıl gidiyor oylama?
Bilmem, birazdan Periliçe gelip değerlendirmeyi yapacak.
Öyle mi? Ah. Bunlar da diğer adaylar mı?
Evet, biz de yeni tanıştık. Merhaba. Dudu, oylama yapmanız için buraya kadar gelmenize gerek yoktu. Siz de herkes gibi şatonuzdan yollayabilirdiniz.
Hayatım biz oy vermeye değil, almaya geldik.
Ya annem de aday oldu Perihan teyze.
Aa, öyle mi? Ay, keşke bunu bana daha önceden söyleseydin Dudu.
Ah Perihancığım, bunu sen herkesten daha iyi bilirsin. Periler aleminde seçim anına kadar kimse rakiplerini bilemez. Oylama nasıl gidiyor bir bakayım.
Sihirli akşamlar aday periler. Hazırsanız sizler hakkındaki değerlendirmemi açıklıyorum. Siz Peri Rüveyda, son zamanlarda bütün sihir yeteneğinizi insan kılığına girip sokak çocuklarına para vererek kullanmışsınız. Ancak sizi adaylıktan eliyorum.
İtiraz ediyorum efendim. Neden?
Çünkü Peri Rüveyda, sokak çocuklarına para verdiğimiz sürece onları sokakta kalmaya teşvik etmiş oluruz. Halbuki onlara para değil, eğitimlerine imkan vererek görev yapmalıydınız. Evet, siz Esin Peri. Bir ilham perisi olarak son zamanlarda bazı sanatçılara yeterince ilham verememişsiniz.
Çünkü sevgilimden ayrıldım. Gözüm hiçbir şey görmüyor efendim.
Aşk sadece faniler dünyasında kabul gören bir mazerettir. İtirazınızı kabul etmiyor, kendinizi toparlayana kadar yerinize bir başka ilham perisi tayin ediyorum. Siz Dudu Peri, son 100 yıldır içinizden geldiği için yaptığınız tek bir iyilik sihri yok. Dün gece hariç.
İyiliğe değer bir faniyi bulamadığım için insanlar çok kötü olmaya başladılar.
Bir fani olarak yaşamanın ne demek olduğunu, hayat mücadelesi denen şeyin insanları nasıl etkileyebildiğini bizler bilemeyiz.
Haklısınız tabii.
Madem bir iyilik yaptınız, adaylığınızı kabul ediyorum. Ve siz Perihan, görev yaptığınız sürece herkesin yardımına koşmuş, herkesi mutlu etmişsiniz. Peri hükümetinin gelmiş geçmiş en çalışkan, en iyi kalpli perisi sizsiniz. Birazdan seçim sonuçları belli olacak. Tahtınızı ve başkanlık şatonuzu kime devredeceğiniz perilerin oyları sayesinde belirlenecek. Hazır mısınız?
Hazırız.
Her şey bitmeden yetiştim değil mi?
Yetiştin yetiştin. Sen oyunu kullandın mı bakayım?
Evet, ilk ben kullandım. Perihan teyze. Sen?
Ben de Perihan teyze kullandım. Çaktırma.
Açıklıyorum. 800'e karşılık bir peri oyuyla Perihan açık farkla yeniden başkan seçilmiştir. Kutlarım.
Tebrikler Perihan teyze, kutlarız.
Bir dakika, bir dakika, nasıl olur? Ben sabah bütün perileri tek tek dolaşıp yaptığım iyiliği anlatmıştım.
Bak Dudu Peri. Oy veren bütün perilerin oy pusulalarının altında şöyle bir not var. Sadece oy toplamak için yaptığı iyilikleri ballandıra ballandıra anlatan bir peri, gerçekten iyi bir peri, iyi bir başkan olamaz. Asıl iyi peri, iyiliklerini sessizce, övünmeden yapandır. Bu yüzden başkan olarak biz yine Perihan'ı seçiyoruz.
Hep senin yüzünden Perihan. Sen olmasaydın ben seçilirdim.
Bence Dudu Peri, gerçek iyiliğin ne demek olduğunu önümüzdeki 100 yıl boyunca yeniden düşünmelisiniz.
Peki o bir oy kimin? Kim oy verdi bana?
Ben Dudu, ben. İyilikle beraber dostluğun da ne demek olduğunu bir düşün, olur mu? Gerçek dostluğun.
Geçmiş olsun anneciğim. Aa, bu arada anne... Sadık bunu kabul edemeyeceğine karar verdi. Arabayı istemiyor.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Pembe rüyalar, beyaz düşler gerçek artık bizim evde. Peri annem, babam ve bizlerle hayat renkli günler şeker.